Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de ilk defa şimdi gördüm. Sizlerle birlikte inceleyeceğim. English Home'un elektrikli ürünleri çıkmış, elektronik ürünleri çıkmış. Şu şekilde tost makinesine bin beş yüz T L diyor. Bu hangi rengi? Grisi. Şöyle hemen kalitelerine bakıyorum sizler için. Normal bir tost makinesi. Hoş bulduk, merhaba. Bir sürü yeni ürünleri çıkmış. Şu şekilde bir diğerini de göstermek istiyorum sizler için. Gerçekten çok beğendim. Kutunun içerisinde birlikte çıkıyorlarmış iki parça olarak. Ana gövde zaten var. Bu şekilde birçok çeşidi çıkmış. Cam demliklere gerçekten bayıldım. Çok güzellerdi. Dört tane rengi vardı. Beyazı, siyahı. Ayrıca da metal olanı vardı. Ama tabii ki gösteriş bakımından camlı olanlar daha güzeldi. Metali öneririm yalnız. Bu ağız kısımları çok önemli oluyor. Ee, gerçekten ağız kısımlarındaki süzgeçler vesaire gerçekten güzeldi. Bazı markaların süzgeci olmuyor o kısımlarında. Bu da bir dezavantaj. Ama English Home'unkinde vardı. Bu bence bir avantaj. Blender seti çıkmış bu şekilde English Home'un. Gerçekten ben çok beğendim. Trendyol üzerinde satışları şu anlık yok. Hepsine baktım. Ben Türk kahvesi makinesini duymuştum sadece. Ama gidip bakmak hiç nasip olmadı. Sizlerle birlikte burada inceliyorum. Türk kahvesi makinesinin bu yeni çıkan modeliymiş. E, sütlü kahve de yapıyormuş. İçerisi de yapışmaz granit. Gerçekten granitin kalitesini şöyle ellediğimde hissedilir durumdaydı. Ama ben hiç alıp da incelemedim. Eğer isterseniz bu ürünü sizler için satın alıp test edebilirim. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. English Home'un birçok ürününü çok beğeniyorum. Bu şekilde gold'u, siyahı ve gümüşü vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Böyle çeşit çeşit renklerini çıkarmışlar. Gerçekten ürün skalaları çok güzel. Şimdi sizlere diğer ürünleri de göstermek istiyorum. Bardakları gerçekten çok göz alıcı. Çeşit, ürün çeşitliliği bakımından gerçekten muazzam English Home ve kaliteli de bence ürünleri. Şimdi size bir de arka tarafı da merak ettim. Şu şekilde sizlere göstermek istiyorum. üç çeşit kahve yapabiliyormuş. Tadını hiç bilmiyorum. Çok da merak ediyorum bu arada. Aranızda kullananlar varsa lütfen aşağıya yorumlarını yazsın. Şu çay bardakları, çay takımları, şekerlikler, her şeyi çok beğeniyorum English Home'da. Tabii ki ücretleri maalesef artmış durumda. Sadece çok fark ettiğim şey o. Bu da tencere takımları yeni çıkmış. Şöyle kapakları hafif ama alt gövdesi gerçekten ağırdı.
Ben çok beğendim. Ee, sapları silikon. Silikon olmasaydı fırına atılabilirdi. O silikonlar çıkıyor mu? O sıra bakmayı hiç akıl etmedim. Eğer çıkıyorsa gerçekten büyük bir avantaj, fırına da girebilir. Şu fincanın şıklığına bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Şu büyük bardaklardan almayı o kadar çok istiyorum ki. Ama bir türlü nasip olmadı. Bir gün belki alırız. Bu aralar sadece bakıyorum. Fiyatları dediğim gibi gerçekten çok uçmuş durumda. Bu şekilde size kutu, kutuyla geliyor o bardaklar. Kutuları da ayrıca güzel, yani özenmişler maşallah yaparken. Kahve fincanları, daha sonra o büyük bardakların bu şekilleri çıkmış. Bir de böyle papatya gibi şekilleri çıkmış. Gerçekten çok beğendim ama ben renkli olanlarını tercih ederdim. Evet, videom buraya kadar da. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ben English Home'un elektronik ürünlerini sizlere göstermek için özellikle gittim çektim. Beni takip etmeyi unutmayın.